Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sosyal medyada dolaşırken lavuğun bir tanesi bir video yayınlamış. Yok işte emlakçılar, işte galericiler, işte efendime söyleyeyim ver yansın ediyor. Hatta bir de lokantacılara sallamış. Efendim ya tamam yani her meslekte kötü insan da var. Ahlaksız insan da var. Efendim rızkını helalından temin etmeye çalışan binlerce, milyonlarca insan da var kardeşim. Şimdi 3 kişi, 5 kişi, 100 kişi de 5 kişi çıkmış. 95 kişiyi bu herif balyozla vurup yerle bir ediyor. Olur mu öyle şey ya? Allah Allah. Öbür insanlar bir sürü imkanlarını seferber etmişler. O yerleri açmışlar. Vergi veriyorlar, kira veriyorlar. Orada günün 12 saati hizmet veriyorlar. Öyle hemen bir kalemde çizilir mi insanlar? Sonra sen gittin araştırdın mı? Duymuşum bir yerden bir iki şeyden efendime söyleyeyim. Ona göre bir yorum yapıyorsun. O bir sürü kişi de yorum yazmış efendim yok işte şöyle böyle efendim işte tamam zaman içerisinde bir takım yanlış işler olmadı mı? Oldu. Emlak sektöründe de oldu. Bu galericilerde de oldu. Efendim yakın çevremizden, arkadaşlarımızdan işte efendime söyleyeyim bilakis şahit olduğumuz efendim olaylar gördük. Bazı emlakçı arkadaşlar daha önceleri mesela 20-30 yıl önce hakikaten çok büyük hatalar ve çok büyük yanlışlar yaptılar. Oradan dolayı emlak sektörünü bir kötülediler. Hala da onu biz düzeltmeye çalışıyoruz. Şimdi bu Amerika menşeli şeyler de mesela çok düzgün çalışmaya çalışıyor insanlar. Ona bağlı olaraktan gene bizim içerimizde Türk işte franchisingler var efendim. Onlar da aynı şekilde etik davranmaya çalışıyorlar. Gayet güzel. He, bu Esenyurt'ta falan filan oluyor. Efendim orada 72,5 millet var kardeşim. Yani adam orayı sırf ben bir tanesinden duydum öyle. Ben diyor buralarda yapamam, oraya gideceğim. Niye? Orada diyor işte insanlar oraya geliyor, orada diyor her şey mübah diyor, her şey yapılır diyor. Adam dolandırıcı işte çat diyor 20 kişiye git diyor öbür tarafta aç diyor falan filan, anlıyor musun? Ha orada da düzgün insanlar var. Orada onu da kötülemek istemiyorum. Orada da işinin hakkını veren ahlaklı insanlar yok mu? Kocaman bir ilçe orası ya. 2 milyonluk bir ilçe yani. O, var orada efendim atıyorum işte 6 bin tane, 7 bin tane, 10 bin tane emlakçı var kardeşim.
Dolayısıyla herkesi aynı kefeye koymak doğru değil. Ha bir de bizim şöyle, bizim milletimiz ya kardeşim bak bir şey alacağında ben araba alacağım, bir ara araba alacaktık işte, niyetlendik efendim. Daha sonra aldık. Bir ay ben saatlerce araştırma yaptım. Hangi markayı alayım, araba alırken nelere dikkat edilir işte dolandırılmamak için, çarpılmamak için işte efendime söyleyeyim adeta böyle yani içtim yani, hatim ettik yani, anladın mı? Ve gittim efendim makul bir rakama da takip ettim, aldım. Bir 3-4 sene kullandım aracı. Daha sonra üstüne karı koyarak sattım. Hiçbir şey de olmadı yani. Gayet de memnun oldum yani. Gayrimenkul alırken de böyle sor kardeşim. Yani sorarak git, öğrenerek git yani. Öğrenmeden bir şey olmaz ki ya. Bir gayrimenkul alacaksın. Git internet diye bir şey var. YouTube diye bir şey var ya. Oradan araştır. Sonra git sor. Biraz kaldır kıçını kaldır gez şöyle. Anladın mı? Sana bilgi verecekler, bilgi edin. Ondan sonra düzgün biriyle çalış. O da ekmek yer. Efendim, sen de ne yaparsın? Yatırımını güzel bir yere yaparsın. Daha sonra da efendim satarsın, çocuğuna kalır vesaire vesaire yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bizde kiralarda olsun, işte efendime söyleyeyim gayrimenkul satımında olsun, biz belirlemiyoruz onların fiyatını. Mülk sahipleri belirliyor. Hatta şöyle yani ben şahsım olarak da ekspertiz yapmadan gidip görmeden fiyat, illa fiyat diyorlar. Ya kardeşim bak görmeden diyorum verdiğimiz fiyat yani afaki bir fiyat olur yani. Ya düşük olur ya çok yüksek olur. Biz o günkü rakamları raişe göre o günkü rakamları söylemeye çalışıyoruz. Ya senin %30 yanılma payın olur. Benim %3 olur, %5 olur. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ya bizim emlakçıların öyle bir yetkisi yoktur yani mülkün işte fiyatını yukarı çekmek, aşağı çekmek diye bir şey yoktur. Yani internet sitelerinde yayınlanıyor, afişlere koyuyoruz biz dükkanımızda onu işte efendim. Dolayısıyla mülk sahibi arada bir geliyor icabında kontrol ediyor. Biz onunla haber ediyoruz, bak diyoruz falan filan. Dolayısıyla öyle bir şey yok yani. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir ha bir de diyorlar işte her galeri yapan, her emlak yapan multimilyoner. Öyle bir şey yok kardeşim. Demirci neyse, börekçi neyse, marketçi neyse, emlakçı da o. Ha, o çalanları, çırpanları, dolandıranları bunları istisna, onları katmıyorum zaten. Onları mesleğin içinde de katmıyorum onları. Anlatabiliyor muyum? Adam bundan daha önceden bizim bir akrabaya efendime söyleyeyim aldı parasını ev vereceğim diye işte atıyorum işte 2 milyonluk daireyi sana dedi vereceğim dedi 800 bin liraya. Anladın mı? Yarısını verdi adam. Efendim bir de onu Senetlendirdi. Bir sene iki sene süründürdü öyle, senetleri de ödetti. Efendim ondan sonra herif kapattı gitti. Sonra 150 kişiyi orada çarpmış. Anladın mı? Sen de kardeşim yani arada hiçbir şey yok efendim. Tapudan devir almamışsın, bir şey yapmamışsın noterle, anladın mı? Gidiyorsun o kadar parayı veriyorsun abicim ona, 400-500 bin lira, 600 bin lira, 1 milyonu veriyorsun. Ondan sonra da başlıyorsun ağlama. Ağlamayacaksın yani. Yani ağlamayacaksın. Biraz işi bileceksin, soracaksın, garantici olacaksın yani. Tapu devri olmadan para verilir mi ya? Allah Allah. Yani ondan sonra da başlıyorlar zırlamaya. Kardeşim gel bir bilenden sor, soruştur. Ondan sonra git sağlamca işini yap. Diyeceğim arkadaşlar, her söylenene, her duyduğunuza inanmayın. Benim şöyle bir felsefem var. Araştırma yapmadan, yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayın. Ben de o düsturu güdüyorum. Herkese de onu tavsiye ediyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.